Hatay Milletvekili Necmettin Çalışkan'ın söz talebi vardır. Sayın Çalışkan buyurun. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 12. Kalkınma Planı'nın ülkemize, milletimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Bu çerçevede dış politika ile ilgili olmak üzere ülkemizin elini güçlendirecek bir madde teklifinde bulundum. Bununla ilgili değerli haziruna bir arz edeceğim. Elbette dış politikanın ne kadar önemli olduğu gücümüzün ne kadar zayıf olduğunu bugünlerde maalesef yaşayarak görüyoruz. Aslında her sabah uyandığımızda yeni bir umutla ayağa kalkıyoruz. Acaba diyoruz bugün Filistin'de yaşanan soykırıma, katliama karşı en küçük bir adım atılır mı? Maalesef ki burada bizim iktidardan beklentimiz ne savaş gemisi göndermesi, ne savaş uçakları göndermesi. Beklediğimiz tek şey desteği kes yeter. Elbette bizim Filistin'e duyarsız kalamayız. Filistin'e sahip çıkmamız bizim imani görevimizdir. Çünkü ilk kıblemizdir Kudüs. Filistin'e sahip çıkmak bizim insani görevimizdir. Çünkü Filistin'de masum siviller katlediliyor. Filistin'e sahip çıkmak bizim milli görevimizdir. Çünkü Filistin'in tapusu bizdedir. Çünkü Büyük Orta Doğu projesi çerçevesinde hedef Türkiye'dir. Kapadokya'ya kadar olan sınır maalesef ki Büyük İsrail'in hedefi içerisindedir. Değerli milletvekilleri burada bunu teklifteki amacımız Saygı şu. Saygı değer hatip, Belki bu Bir, bir dakikanızı rica edebilir miyim? Değerli milletvekilleri salonda büyük bir ultu var. Lütfen lütfen hatibi dinleyelim. Konuşmalarımızı ara verelim. Buyurun Sayın Hatip. Elbette seçim öncesi Gazze'de havai fişekler patlayacağı söyleniyordu. Maalesef bugün bombaya yağıyor Ve böyle bir ortamda iktidar sahiplerine şunu sormaktan daha doğal bir şey yok. Acaba neyi bekliyorsunuz? Savaşın bitmesini, bitince masada mı yer alacaksınız? Kaç kişinin daha ölmesini bekliyorsunuz? 3. Dünya Savaşı'nın çıkmasını mı bekliyorsunuz? Hedef olan Türkiye'nin içine ateş düşmesini mi bekliyorsunuz. Elbette İsrail'in katliamını kınıyoruz, eleştiriyoruz, şiddetle eleştiriyoruz. Hepimiz üzgünüz ve biliyoruz ki 16 yıldır Gazze'ye ambargo var ama Gazze ambargo karşılığında İsrail'e ambargo yok, terkisine eleştiri var. Aslında burada bugün onlarca iktidar mensubu milletvekili Gazze'ye üzüldüğünü söyledi. Hakikaten inanıyoruz. Ama şunu da hatırlatmadan geçemeyeceğiz ki o Gazze'yi Filistin'i bombalayan pilotlar Konya'da eğitildi. O uçakların yakıtı İskenderun'dan gidiyor. O askerlerin, katil askerlerin besini Alanya'dan gidiyor. O askerlerin suyu Manavgat'tan gidiyor. Her türlü gemiyle ticari alışveriş devam ediyor. Zaten 20 milyar dolara çıkmış olan ticaret hacmimizde de birinci sırada demir çelik mamullerinin yer alması manida söylemeye dilim varmıyor ama belki o katillerin elindeki silah bile bir şekilde desteğinize gidiyor. Onun için diyorum ki diyorum ki yüreğiniz yetiyorsa gelin burada konuşun. Gerçekler konuşuluyor. Onun için arkadaşlar üzülmeyin. Gereğini yapın. Üzülmeyin. Baş kaldıran. Burada tweet atarak, slogan atarak kınama ile devam mı edeceksiniz. Yoksa Filistin'e sahip çıkmayı da 2053, 2071 içerisinde mi bırakacaksınız? Ukrayna'ya İHA gönderirken, Azerbaycan'a SİHA gönderirken Filistin'e dua göndermeyle mi yetineceksiniz? Desteği kesin yeter ama adım atın. günden sonra yapılacak sadece insani yardım gıda yardımı da asla yeterli değildir. Gıda yardımı yapmak demek aç ölmeyin demektir. Size düşen desteği kesmek, desteği kesmek burada ciddi, samimi adım atmaktır. Genel kurulun saygıyla selamlıyorum. Evet, teşekkür ediyorum.